Arkadaşlar part iki U'da kaldık.
Ama o kırmızıdan alacaksan
U böyle
Kuyumcu açarsın.
almayalım.
Ü V
Bakın sana diyor.
Yani şimdi gidip kırmızıdan alacak, e, yani kırmızı almayacağız.
V Y ve Z.
Şu an içtiğimiz var mı Seda? Evet. Onun aynısından alacaksan
Yani e, şöyle bir uyarı vereyim kırmızı
Ben anlamam.
Senin dün getirdiğin aynısından verecek tamam diyor.
kalemle. Bekleyin. Hemen kırmızı kalemimi alıp geliyorum. Arkadaşlar uyarı dönüşü bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Evden getirdiğim var ya onu diyor.
Hayır hayır kızım onu demiyorum.
Altına da yazacağım tabii ki.
O da güzeldi.
Bye.
Al işte o yedi yüz lira diyorum
Hemen kırmızı kalemimi
O çok
ben de.
alıp geliyorum.
güzeldi de.
Arkadaşlar yazıyorum.
Ama yok normal kırmızı beyazsa direkt alır.
Bizim
Niye Zeki'ninki de güzel Zeki'den alıyor.
konuştu
Hayır bak bu kırmızıdan alacaksa alsın.
tu
Yoksa almasın. Bence almasın.
muz kelimeler
Çocuğun telefonu açmayınca şeyden alıyor değil mi?
Çünkü o kırmızı çok hoş. Güzel.
bu
Ha?
İçtin mi o kırmızıyı?
Sen ben şimdi.
harfler
Mükemmel bir ötesi.
Hani ben içmedim.
Ama kavga ettiler, beni arıyor diyecektim.
Valla.
harflerden oluşur. Nokta.
Telefonu açmayacak kavga ettiler.
Şimdi sizlerle birlikte nokta ve virgül öğreniyorum.
Tamam ya adam var ya. Çok iyi.
Top zaten
Öğreniyoruz.
Ne yapayım şimdi?
yaşlı.
Bir şey alıp götüreyim mi?
Bunu götürdü.
Nokta ve virgül.
Adam yaşlı ya, şey top mu?
Hangisi o?
K telefonu açmayacak.
Nokta ve virgül.
Annemin polisini
Anne vermez artık yapacak bir şey yok.
Birincisi hemen yazıp geliyorum.
Ama kötü yollar.
Hem çocuklar için hem çocuklar için hem de yani bazı şeyler için işte.
Ha söyledi.
Ben de vermeyeceğim diyorum.
Böyle hem eğlenceli olsun diye.
<laughs> Vermeyeceğim diyorum.
Vermesen verme Tayyip Baba Bey.
Ben
Ne yiyormuş?
bir gülün
<laughs> Biz ne anlatıyor? Ben her zaman diyor ben içiyorum içiyorum diyorum bana şey oluyor.
Bak şimdi bu Aleyna gördün mü kavga ediyorum sana. Ya da evde kendi eşiyle kavga ediyor.
adım virgül.
Ya da evde kavga ediyor.
Şu işe ya.
Ben en son sizin buraya gelecek de hatırlıyorum onu.
Beni
Tamam.
Günaydın.
Şşş.
Geldi geri gitti.
bir
Onu, onu boş ver. Benim kelime bilmek yok.
cümleyi ayırırken
Ne zaman?
Bir şey söyleyeyim mi? Annen nerede?
kullanırsın.
Ver bakayım.
Nokta. Part üçte görüşürüz. Bye.
Birisi mi? Anlamadım.
Noktayı öğreneceğiz part üçte.
Ha?